Çocuk. Biraz önümde yürüyen küçük çocuğu görünce gözlerimi onun üzerine çevirdim. Daha doğrusu yürümek için uğraşan çocuğun üzerine. Elindeki değnekleri zorlukla kaldırıyor ve alt tarafı pek tutmayan incecik gövdesiyle bir sağa bir sola sallanıyordu. Yüzündeki masumiyete bakılırsa 10 yaşından daha büyük değildi. Ve yürümeye çalışırken harcadığı güç vücudunu iyice zayıf düşürmüştü. Sanki büyülenmiş gibi onun peşinden giderken bir anda kaldırıma yuvarlandı. Değneklerinden birisi herhalde bir tümseye takılmıştı. Hemen yanına koşarak kaldırmaya çalıştım. Sessizce ağlıyordu üstündeki tozları silerken. İnşallah bir yerin acımamıştır dedim. Olur böyle şeyler, sakın üzülme. Ben pek üzülmem diye cevap verdi. Sadece kolum acıdı, hepsi o kadar. Bakmak için gömleğini sıyırdım. Sağ eli tam bileğinden kesikti. Bu nedenle koltuk değneklerinden biri diğerinden farklı şekilde yapılmıştı. O değneği özenle yerine takarken artık bu tür olaylara alıştım dedi. Fakat geçen yıl düşünce elim araba altında kalmıştı. Üşümüş yanaklarına bir öpücük kondurup üzülme dedim, daha kötü şeyler olabilirdi. Belki ilk defa yüzüme bakarak üzülmüyorum diye gülümsedi. Zaten ben pek üzülmem. Biraz önce aynı sözü tekrarlamıştın dedim. Neden böyle söyledin? Titreyen vücudunu değneklerin üzerinde elinden geldiği kadar dikleştirirken, çünkü ben Allah'a inanıyorum dedi. Ona inanan kişiler hiç ölümsüz bir vücuda sahip olmayacak mı? Üstelik de kusursuz bir vücuda. Aman Allah'ım, neler işitiyordum. Bu kadar küçük bir kalbin bu kadar büyük bir iman taşıdığını ilk kez görüyordum. Teşekkür edip yanımdan ayrıldı. O küçük kahramanı dualarla uğurlarken hangimizin daha sağlam ve daha mutlu olduğunu düşünmeye başlamıştım. Selam, dua ve muhabbetle.